Evet arkadaşlar, bugün e, P Smart iki bin on sekiz model e, telefonun batarya değişimini yapacağız. E, batarya değişimi için ben önceden e, internet sitesinden batarya temininde bulundum. Şöyle bir şey, e, ürün içeriğinde batarya ve bataryanın yanında da tamir seti geliyor. E, yaklaşık olarak altmış beş yetmiş lira arası bunu temin edebilirsiniz. Tabi batarya orijinal değil. E, çakma bir batarya. Yaklaşık olarak işte dört beş ay kadar sizi idare edebilir. Daha sonrasında şişme, akma gibi sorunlar olabilir. Ama e, orijinalini alacağım diyorsanız e, böyle yüz otuz yüz elli civarı halledebilirsiniz. Şimdi telefonumuzu açmadan önce e, telefonumuzun e, açılan, yani kasasını tutan sim yuvası var. Sim yuvasını açacağız. Ve sim yuvasını açtıktan sonra açarken yan tarafta görmüş olduğunuz ses açma kapama tuşu, power tuşlarının buraları açarken biraz daha dikkatli olacağız. Çünkü buralarda filmler var. Şimdi sim yuvamızı çıkaralım. Bunu çıkarırken de iğne kullanıyoruz. Kendi iğnesi. Diğer iğneleri kullandığımız zaman e, uçları sivri olduğu için buraya hasar verebilir. Kendi iğnesiyle bastırıyoruz ve çıkarıyoruz. Ve içine gelen aparatlardan şu ucu hafif kavisli olanı ile arasını açmaya başlayacağız. Böyle tırnakla da açabiliriz. Hafiften, evet. Biraz yavaş davranmamız gerekiyor. Çünkü arkada filmler var. Çok güzel, şu içerisindeki vidayı alıyoruz. Açıyoruz. Gördüğünüz gibi e, bataryada şişme ve ezilmeler mevcut. Bataryayı açmadan önce şu yukarıdaki klipsleri klipsleri çıkaracağız. Aynı şekilde alt kısımda da var. E, alt kısmı açmamız için Ve parmak izi sensörünü çıkaracağız. Tamamdır. Evet, bataryamız ve şuradan bataryanın yine kablosu var. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi bataryayı bağlantılarını söktük. Şimdi e, batarya alt kısımda yapışkanlı bir kısım var. Orayı açmakta biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü bataryayı tutan kısım burası. Evet, biraz e, bir tornavidanın ucuyla alt taraftan ittim kalktım derken e, bataryayı çıkardık. Zaten batarya gördüğünüz gibi ölmüş. E, ağlayanı yok. Bunu bu şekilde kenara koyuyoruz. E, şimdi bu alt kısımda e, yapışkan olması gerekiyor. Çünkü bataryanın bataryanın tutulması gerekiyor böyle. E, bu yoksa e, buraya çift taraflı bant koyarak halledebilirsiniz. Şimdi elimizdeki yeni bataryayı e, yuvasına yerleştiriyoruz. Dikkatli bir şekilde sensörleri bozmadan ve klipsi yine çıkardığımız yerden klipsi takıyoruz. Dikkat edelim çünkü alt kısım biraz hassas. Tamam. Ve bataryamıza biraz bastırıyoruz ki yerine tam otursun. Ve aşağı doğru yaptığımızda düşmemesine dikkat ediyoruz. Düşüyorsa zaten ters, e, iki taraflı bantla, çift taraflı bantla orayı halledebiliriz. Tamam. E, bataryayı yerleştirdik. Şimdi e, bu klipsi takacağız.
Bataryanın üst klipsi. Evet, bunu da taktık. Çıkardığımız e, vidaları tekrar yerine koyacağız. Evet, e, vidamızı yerine taktık. Şimdi hazır açmışken diyorum ki ben şu lenslerin de temizliğini yapalım. Küçük bir e, peçete yardımıyla, peçete ve kolonyayla çok nemlendirmeyecek şekilde, yani sonuçta kamera e, lensi sıkıntılı, <clears throat> su kaçması falan olmayacak şekilde böyle az bir nemlendirdim. Sonrasında şu lenslerin üst kısımlarını hafif darbelerle sildim ve temizledim. Orayı yaptık. Şimdi asıl kapak kısmındaki e, şu iki tane lensin temizliğini de yapalım. Lens değil, camın. Tamam. Bulanık kalmayana kadar yapın ki sonrasında tekrar açmak zorunda kalmayın. Tamamdır. Evet, lensi ve camını sildikten sonra tekrar kapatacağız. Kapatmadan önce parmak izi sensörünü aynı yerine yerleştireceğiz. Bunu da yerleştirirken biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü alt kısım biraz hassas.
Sıkıntı yaşayabiliriz ilk başta. Ama hafif böyle bir yer denk geldikten sonra hafif bir bastırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi orası da yerleşti. Şimdi kapağı kapatacağız. Kapağı kapatırken dikkat etmemiz gereken tekrardan şu e, power tuşlarının olduğu yerdeki filmlere dikkat edeceğiz. Ve içindeki sensörleri katlamadan yavaşça kapatacağız. Yavaşça kapatacağız bir daha. Çalışıyoruz yavaşça. Tam anlamıyla oturtturacağız. Arasında açık kalmadan halledeceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi oturdu. Şimdi e, tekrardan hattımızı takalım. Hattımızı takalım. Ve yuvaya yerleştirelim. E, gördüğünüz gibi telefonu kapattık. Bir açalım bakalım. Power tuşuna basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi telefonumuz açılıyor. İlk batarya geldiğinde e, boş gelecektir size. Ondan dolayı telefonunuzun e, tam anlamıyla, evet, gördüğünüz gibi telefon açıldı. Ondan sonra sim e, şifresini girip telefonunuzu kullanmaya başlayabilirsiniz. Ancak ilk şar, e, taktıktan sonra batarya on iki saat e, şarj olması gerekiyor ve sonrasında ise kullanımlarda e, şarjdayken bataryayı kullanmamanızı öneriyorum. Yoksa gördüğünüz gibi biraz önceki batarya gibi şişmeler, çöküntüler meydana gelebiliyor ve ömrü kısalıyor.